Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kenar oyası çalışacağız. Dümdüz ördüğümüz bir battaniyeyi ya da örtünün kenarını bu şekilde çiçek bahçesi gibi, lale bahçesi gibi yapmak isterseniz olabilecek en pratik anlatımla size göstermeye çalışacağım. Orta kısmı bir battaniye kabul edeceğiz. Ben tabii size anlatabilmek için küçük bir parça ördüm bu şekilde. Örneğin ne olduğu hiç önemli değil orta kısımda. Kenardaki bu laleli kısmı ve bitirişi ise birlikte yapacağız. Köşe dönüşümüz önemli ve de örneği nasıl kurduğumuz önemli. Onun dışında dediğim gibi tüm örtü ve battaniyelerinize bu örneği rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hatta ve hatta başörtüsü oyalayan hanımlar var. Bazen benden onlar da kenar oyası istiyorlar. Onlar için bile iyi bir seçenek olacağını düşünüyorum. Örgüm koton iplik ile ördüm. 2,5 milimlik tığla yine kenarına aynı kalınlıktaki iplerle devam ediyor olacağım. Hadi bir an evvel başlayalım. Evet, dediğim gibi bunu büyük bir örtü olarak düşünebiliriz. Köşe kısımdan başlayacağız. Dilediğiniz bir köşeden, şuradan hatta başlayalım. Köşeye ipliğimizi bağlıyoruz. İlk sıra lalelerin alt gövde kısmı. Bunlar için V'ler oluşturacağız. Yani bağladık. 1 diye sayalım. 2, 3 yukarı çıkmak için. Aradaki zincirimiz 2 tane. Köşede aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bu birinci V'miz. 2 zincir. Aynı noktaya tekrar batarak ikili trabzan yapıyoruz. İkinci V'miz. <clears throat> Ve 2 zincir yaparak üçüncü kez batıyoruz ve 3 tane V'yi köşemize yerleştirdik. Sonra arada herhangi bir zincir olmadan, sizin alt zemin örneğiniz tabi bilemiyorum ne ama orada kasma yapmayacak ya da bolluk potluk yapmayacak şekilde bir geçiş planlamalısınız. Benim bunda bu trabzan boşluklarını kullanacağım. Yani burada 4 trabzan bir boşluk yapmışım. Şurayı kullanacağım. Eğer siz de bir sık iğne döndüyseniz 1, 2, 3 tane geçtim, dördüncüsü. Arada 2 zincirim var ve aynı yere tekrar batarak yeni bir V oluşturuyorum. Yine bakın burayı geçtim.
2 zincir ve aynı noktaya batarak V'ler oluşturarak ilerleyeceğim. Dört tarafında önce V'leri oluşturuyoruz. Lif kenarında kullanabilirsiniz. Yani öyle çok yerde kullanılabilir ki bu örnek. Örneği de çok beğendiğim için özellikle sadece kenarı göstermek istedim sizlere. Şöyle açımızı birazcık daha kameramı almak istedim. Bu şekilde. Şimdi köşe önemli. Köşe ayrıntılar, kasma yapmaması için sayılar kritik. Onları birlikte yapalım. Zaten gerisi oldukça kolay. 2 zincir, aynı noktaya tekrar. Bakın. 2 zincir, aynı noktaya tekrar batarak V'mizi oluşturduk. Köşe dönüşlerimizde 1, 2, 3 tane V aynı noktada. Tam köşe noktaya ulaştım. Önce birinci V'miz. Sonra 2 zincir, aynı yere ikinci V'miz. 2 zincir, aynı yere zaten birbirinin peşi sıra gelecekler. 3 tane V oluşturdum ve de sonra yine buradakine yakın bir aralık bırakarak her sıradan sıraya geçişi kullanıyorum ben. Dediğim gibi bu noktada ördüğünüz örgünün modelini bilemediğim için alt zeminin eşit aralıklı geçişler yapmanız önemli ki bence ördüğümüz ürün ne olursa olsun etrafını bir sıra sık iğne dolaşarak aslında bir sınır çizmek, bir çerçeve çizmek bence güzel olabilir. Şöyle gidiyoruz. Bakın köşemizde rahatça döndü. Bu şekilde V'ler yaparak dört kenarımızı da dolaşacağız. Köşeyi bir kez daha göstereceğim. Şöyle. Tek başına böyle küçük parçaları sunumlarınızda da kullanabilirsiniz. Kahve ile resim çekmeyi çok seven, çok güzel resimler çeken arkadaşlar var. Onlar da böyle altlıkları kullanıyorlar keyifle. Ona bile bir seçenek olabilir. Şöyle geliyorum bakın. Hatta bu kenarı ortada hiçbir şey örmediğinizi varsayın. Bir kumaş. Kumaşın etrafına bile yapabilirsiniz. Orta kısım peçetenizi zenginleştirmiş olursunuz. Yine köşeye geldiğimizde bakın köşe noktamıza Şöyle iç kısma batalım da delik gibi görünmesin. 3 tane V'miz, 2 zincir. Birinci V, 2 zincir, ikinci V, 2 zincir, üçüncü V'yi yaptıktan sonra yolumuza bu şekilde devam edeceğiz ve V'leri yaparak sıramızın sonuna kadar geleceğiz. Hemen yapıp geliyorum. Şimdi laleler pembeyle örülecek. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Son V'mizi yaptık. Zaten köşe kısımdan başlamıştık. Dolayısıyla 1, 2, 3. zincirimin tepesine kaydırmayla bağladım ve bir zincir çekerek sabitledim. Şimdi laleli kısımdayız. Daha açık bir pembe kullanacağım. Şimdi bu noktada istediğimiz bir V'nin, her yer zaten V'lerle dolu. İstediğimiz bir V'nin içinden başlayalım. Şuradan orta kısımdan başlıyorum. Önce ipliğimizi kilitleyerek 1, 2, 3 tane 3 tane zincirimi yaptım. Sonrasında ikili trabzanlar şeklinde ilerleyeceğim ama lalelerimin tepe kısımlarının sivri olması için bir toplama işlemi yapacağım. Şimdi ilk ikisini alıyorum, bekliyorum. Aynı noktaya batarak yine ilk ikisini aldım. Şimdi zincirimi de birinci trabzan gibi sayıyorum. Bir dahakinde daha net olacak ve hepsini topladım. Sonrasında iki zincir. Yan V'nin içine geçiyorum. Önce ilk ikisi. Yine trabzanımda ilk ikisi ve üçüncü kez ilk ikisini aldığımda toplam 4 ilmeğim oluyor ve topluyorum. 2 zincir. Bütün V'lerin içinde aynı işlemi yapacağız. Sadece köşede küçük bir yine püf noktası mevcut. 2 zincir. Bu arada eliniz çok sıkı ise, aradaki 2 zincir yetmiyorsa, bir kasma yaptıysa 3 zincir de yapabilirsiniz. Bakın, ikişer ikişer topladım ve hepsini bir araya getiriyorum. Ve 2 zincir. Şuradaki ipliğimi görmeyelim, onu saklayacağız. Şimdi ilk ikisi, yine ikisi ve yine ikisi olmak üzere topladık. Köşede 3 tane V'miz vardı. Tam ortadakinde şurada bir arttırma yapacağız. 2 zincir. Önce bu birincinin içine normal bir tane lalemizi yapalım. 2 ve 3 topladım.
2 zincir, tam ortaya geldik. Önce buraya bir tane lale. 1, 2 ve 3. Topluyorum. 2 zincir yapıp bir tane daha laleyi tam köşedeki ortadaki V'nin içine yapıyorum. Böylece kasılmadan rahatça dönmesini sağlayacağım. Şöyle. Ve 2 zincir yaparak yoluma her V'nin içine birer tane lale yaparak devam ediyorum. Aralar 2 zincir. Bakın bu şekilde gidiyoruz. Aslında örnek o kadar kolay ki. Ama baktığımızda hem çok hoş görünüyor hem de böyle biraz karışıkmış gibi görünüyor ama gördüğünüz üzere çok basit. Burada renkler tabii önemli. Tek renkle yaptığımızda bu örnek hiç belli olmaz. O yüzden yaprak ve çiçek kısmını ayırmanız güzel olur. Şöyle köşeye doğru birlikte gelelim. Köşedeki püfü bir kez daha göstereceğim. Bu arada da şöyle elimle bir formunu düzeltiyorum. Son sıralar zaten orta kısımda yaptığımız renkle özellikle yaptım ki bütünlesin ve bir çerçeve içine girsin. Şöyle. Evet, köşeye geldiğimizde 3 tane V'nin birincisinin içine bir tane lale, 2 zincir. Tam orta kısımdayız. Önce bir tane lalemizi yaptık. 2 zincir. Aynı yere ikinci bir tane daha. Böylece hem arttırmış olduk hem de rahatça döndürdük. 2 zincir ve yoluma bu şekilde devam edeceğim. Gayet güzel oldu. Böyle hafif bir toparlanma var. Bu sizi hiç endişelendirmesin. Çünkü son iki sıramızda özellikle burada sık iğne ile bir çerçeve çizeceğiz. Orası bir rahatlayacak. Son kısım zaten oldukça kolay olacak. Şimdi bu pembe kısmı ben hemen bitiriyorum ve son iki sıramıza geçiyoruz. Evet, son lalemi de yaptım. Aradaki iki zinciri yaparak başladığımız noktaya geldik ve buraya kaydırmayla tepe kısma bağlıyorum.
Şimdi gelelim artık çerçevesine. Ördüğünüz alt zeminle yapabilirsiniz. Kumaşsa kumaşınızın rengini ya da tamamen başka bir renkle de tabii ki yapmanız yine mümkün. Bunun için önce bir sabitleme yapacağız. Yine istediğimiz bir yaprağın tepesinden şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Şurada bir geniş kısım vardır. Buradan başlıyoruz. Kilitledim ve aynı yere bir sık iğne yaparak bir bağlama noktası oluşturdum. Aralarda iki zincirle geçmiştik. Dolayısıyla buralara iki tane sık iğne. Şu ipliğimi de üstünde ördüm. Sonra şöyle çektiğimizde bile görülür bakın şuradaki minik boşluk. Buraya bir tane. İki tane zincir boşluğuna, bir tane tepeye. Yine köşe dönüşte ufak bir işlemimiz var. Dolayısıyla oldukça dediğim gibi kolay bir şekilde ilerleyip gideceğiz o noktada. Şimdi şurada da görebilirsiniz zaten dönüşlerimizi. İki tane. Buradaki boşluğa, bir tane tepeye. Şimdi burada iki tane yapmıştık ya, arada da iki zincirimiz vardı. Bu kısma rahat dönebilelim diye 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Tek fark bu köşedeki. Sonrasında yine bir tane tepeye, iki tane iç kısmı olmak üzere devam ediyoruz. Bir tepeye, iki tane iç kısmı. İlerleyelim. Diğer köşede de bir kez daha görelim. Eğer siz eliniz sıkı olduğu için laleleri yaptığımız yerde geçişi 3 zincir yaptıysanız buradaki sık iğne sayısını da 3 yapmalısınız. Zincir sayısı kadar sık iğne yapıyoruz aslında. Şöyle bir tane tepeye, iki tane boşluğa. Ne kadar güzel oldu. Bu şekilde farklı kenar oyaları yine kanalımda mevcut. Oynatma listelerimde var. Ama ben de bu orta zeminlerden bu ara bir ayrı örüyorum ki size farklı farklı boyutlu, 3 boyutlu olacak şekilde de kenar oyaları hazırlayayım diye. Şimdi köşeye doğru geliyoruz.
2 tane bu kısma. Şimdi biz bir tane buraya. Tam köşemiz neresiydi? Bu araydı. Buraya 3 tane sık iğne. Ve sonrasında yine tepeye bir, araya ikişer olmak üzere devam ediyoruz. Çepeçevre dönüyoruz ki bakın o hafif toparlanma kısmı bunu yaptığımızda tamamen düzelecek. Yani bunu kasma olarak kabul etmeyin lütfen. Çünkü elimizle düzelttiğimizde genleşme payı olduğu için bu açılacaktır. Yoksa çok kumarullanma olur. Aynı şekilde ben dönüp geliyorum. Son sırada ipliğimizi koparmayıp kendi rengiyle devam ediyor olacağız. Evet, çerçevemizi sık iğnemizle yaptık. İlk başlarken aynı yere batarak bir bağlama noktası oluşturuyoruz demiştim. İşte buraya tepe kısma gelerek kaydırmayla bağladım. Son sıra böyle minik minik görünüyor ki bu işlemi gerçekten hırkaların, yeleklerin alt zeminlerinde, yani kol evlerinde, etek uçlarında bile kullanabilirsiniz. Çok kolay ama bakın pıtır pıtır görünüyor. Yaptığımız tek şey ise şu. 3 zincir yapıyorum. Bir boşluk bırakarak bir sonraki sık iğnenin içine kaydırmayla bağlıyorum. Şurada alttaki ipimiz çıktı, evet. 1, 2, 3 zincir. Bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine kaydırmayla. 1, 2, 3 zincir. Bir boşluk. Bu kadar. Yani son sıramızda yaptığımız bu işlem çok kolay ve çok kurtarıcı. Dediğim gibi kol evlerinde, yakalarda, etek ucunda ördüğünüz hırka ve yeleklerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böyle çıtır çıtır bir hali var. Bu arada artık köşede özel bir şey yapmıyorum. Çünkü zaten fazladan sık iğnemi yapmıştım. Burada hep birer birer atlayarak boylu boyunca dolaşacağım. Şimdi kaydırma yapmanız önemli. Eğer sık iğne ile bunu birleştirirseniz aynı görüntü olmuyor. Aklınızda olsun. Şöyle direkt çekiyorum. Bir boşluk, direkt çekiyoruz. Evet, bu şekilde son sıramızı da dolaşacağız. Şöyle hoş bir dokusu oldu. Evet. Şimdi dolaşıyorum. Son kısımda bitirmeyi de göstereyim ve videomuzu tamamlayalım. Bu arada cep telefonuyla çekiyorum. Işık çok değişken. O yüzden kusura bakmayın, bir daha soğuk bir daha sıcak bir hal alıyor. Çok anlayamadım niye öyle olduğunu. Hava çok kapalı, belki ondandır. Onun için kusura bakmayın tekrar. Elimden geldiğince net bir şekilde göstermeye çalışıyorum sizlere.
Evet, çevresini dolaştım. Son 3 zincirimi yapıp başladığımız noktaya bağladım ve yine bir zincir çekerek ipliğimi kestim ve ipliğimi arka kısmı alarak düğümleyip yürütüp yok edeceğim. Evet, gördüğünüz üzere gayet güzel, yani bence öyle. Umarım sizler de tabii beğenmişsinizdir. Bir kenar oyası oldu. Farklı farklı kenar oyalarına zaman zaman yine yer vereceğim kanalımda. Zaten farklı birkaç örneğim de var aslında, boyutlu olanlar, 3 boyutlu olanlar filan. Değişik örnek, kolay ve değişik örneklere yer vermeye çalışıyorum. Hepimizin, örgüye yeni başlayanların bile yapabileceği kolaylıkta olması benim için önemli. Diliyorum sizler de beğenmişsinizdir. Eminim çok benim daha düşünemediğim çok güzel yerlerde bunu kullanacaksınız. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hatta yaptıklarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum oradan. Tabii orada daha çok resim paylaşıyorum. Orası daha aktif bir yer benim için. Ama yorum ve beğenileriniz de burada tabii çok kıymetli. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz benim devam etmem için güzel bir motivasyon kaynağı olmakta. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.